Visual Studio'muzu açtık. Şimdi yeni bir Windows Phone projesi oluşturup bir tane wallet destekli bir proje yapacağız. Burada nasıl kodlarımızı yazıyoruz, nelere dikkat ediyoruz ve neler yapmamız gerekiyor, bunları göreceğiz. Öncelikle yeni projeyi açmaya başladığımız zaman sol taraftaki kategoriler kısmında Windows Phone projeyi seçiyoruz ve sağ tarafta da hemen boş bir Windows Phone App. Sağ tarafında bunun bir zaten template'ini görüyorsunuz. Oluşturuyoruz. Örnek isim veriyorum bir tane projeme. Wallet Demo diyorum. Tabii Wallet Demo olduğu için Wallet Demo 1 diyelim. Tabii ki bir hedef Windows Phone birimi seçmemi istiyor. 8'i seçip okeyliyorum ve projemin açılmasını bekliyorum. Kod yazmaya girişmeden önce yapmamız gereken bir tane ayar var. Bu da Capabilities sekmesinde Wallet desteğinin kullandığı bazı capability'leri açmak. Öncelikle kod yazabilmek için bu özelliği açmam gerekiyor. Yoksa ilgili class'ları ve sınıfları, class'ları, sınıfları veya işte metodlara ulaşamayabiliyorum. Properties kısmında Web App Manifest XAML dosyasını açıyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi birçok özellik var. Yeri geldiği zaman zaten bunların ne olduğunu kitabımızın ilgili bölümlerinden öğreniyorsunuz. Öğrenmeye de devam edeceksiniz ama bizim wallet örneğimizde bizi ilgilendiren kısım sadece Capabilities'te biraz aşağıda yer alan IDCap Wallet ve IDCap Wallet Payment Instruments kısmı. Bunları seçip kaydediyoruz ve bu dosyamızı kapatabiliriz artık. Şimdi aynı örnek olması dolayısıyla daha kolay ilerleriz diye düşündüm ve burada kitabımızın ilgili bölümünde biz Kahve Evim gibi bir firma, hayali bir firma olduğunu düşünmüştük ve senaryomuzu bunun üzerinden gerçekleştirmiştik. Yine bu tarz bir şey yapacağız. Üstteki text bloğumuzun ismini Kahve Evim Fırsatları olarak değiştireceğim şimdi. Senaryomuza göre kullanıcı bunu açtığı zaman bir butonumuz olacak ve bu butona bastığı zaman kuponu cüzdanına eklemiş olacak. Bir tane de buton ekliyoruz. Butonumuzu da şöyle büyütüyoruz ihtiyacımız doğrultusunda. Butonun ismine de kuponu cüzdana ekle olarak değiştiriyorum.
Ve ayarlamalarımızı yaptığımıza göre, yani ve manifest dosyamızı güncellediğimize göre istek doğrultusunda şimdi kod kısmına sorunsuz bir şekilde geçebiliriz. Butonumun üstüne çift tıklayarak CS dosyama geçiyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada birçok comment haline getirilmiş kodlar var. Bunlar bizim için sample kod niteliğinde. Bunları temizleyebiliriz projemizden. Herhangi bir sıkıntı olmayacak. Daha rahat çalışma alanı sağlayacaktır bize buradaki boşluklar. Başlamadan önce yapmamız gereken bir şey daha var. Bu da namespace diye adlandırdığımız şu üst kısımların uygun bir yerine wallet'la ilgili uzay alanını eklemek. Bu ilgili uzay alanında Microsoft.phone.wallet ile bize geliyor. Bundan sonra aslında işimiz tamamen kod. Yani sistemle ilgili gereksinimleri, her şeyi karşıladık. İlgili ayarlamaları yaptık ve şu an bu projede hiçbir şey olmasa dahi wallet için ekstra bir ayarlama gerekmeyecek. Yani cüzdan desteğini kullanabilmemiz için ekstra herhangi bir ayarlama gerekmeyecek. Dolayısıyla şimdi butonumun click eventinde hemen bir tane nesne oluşturup olaylarıma başlayabilirim. Tabii ki bu kodları yazarken try catch bloğu içinde yazacağım. Çünkü herhangi bir problem anında kullanıcıya uyarı verebilmek için ve program patlamaması için. Bir tane deal nesnesi oluşturuyorum. Deal nesnesinin içerisine işte senaryomun gereği veya işte projemin adı gereği ne olmak istiyorsa, ne yapmak istiyorsam bunu koyuyorum. Bizim örneğimiz kahve evim fırsatıydı. Dolayısıyla ben buna kahve evim fırsatı dedim. Hemen alt satıra iniyorum. Bundan sonra DI nesnemin, yani deal'ımın kendi özelliklerini dolduracağım. Hemen şeyden başlayabiliriz aslında. Merchant name'den. Bu kısımda firmamızın ismine dair bilgileri vereceğiz. Yani işte Starbucks veya bizim projemize göre kahve evim. Tabii ki bu tamamen hayali bir firma veya isim. Örnek olması açısından ve hani güzel bir fırsat olabilmesi açısından da bunu paylaşmak istedim sizlerle. Display name dediğimiz kısım ise cüzdanımıza eklediğimiz zaman bu kupon nasıl gözükecek? Yani adı ne olacak? Bunu da kahve evim olarak düzenliyorum. Zaten bu özelliklerin hepsini Projemizi eklediğimiz zaman, yani çalıştırıp cüzdanımıza bu nesneyi eklediğimiz zaman, bu kuponu eklediğimiz zaman görebiliyor olacağız. Tabii ki bazı kısımları göremeyeceğiz ama bunlar zaten ihtiyacımız olan bütün kısımları görebildiğimizi de unutmayalım. Display name'den sonra bir description alanımız olacak. Description alanımızda kupona ait bazı detaylar. Nasıl detaylar? İşte bu kupon bugünden itibaren 15 gün geçerlidir veya işte şu şubelerimizden yararlanabilirsiniz gibi. Bu kampanyadan tüm şubelerimizde hafta içi her gün yararlanabilirsiniz diyelim. Devam edelim. Description'dan sonra bir customer name olacak. Bu da tahmin edebileceğiniz gibi müşteri ismi. Yani kullanıcı adı diyelim biz buna şimdilik. Eğer projenizde bir üyelik olursa, yani üyelikle adamlar bu kuponu cüzdanına ekliyor olacaklarsa burada string olarak giriyoruz. Dolayısıyla hani bunu bir değişken içine alıp bu veriyi buradan güncelleme yapabilirsiniz ve kullanıcınıza özel olarak bir kupon üretmiş olabilirsiniz. Tabii ki kuponların olmazsa olmazı bitiş tarihi. Şimdi biz çok dinamik bir şey yapmadığımız için aslında hani mevcut senaryomuzda bu kupon belli bir tarih aralığına sahip değil. Dolayısıyla biz bunu şu an kafamızdan bir değer olarak vereceğiz. Ben de bunu eklediğimiz ilk andan itibaren 15 gün olarak düşündüm ve datetime nesnesini kullanarak şimdiki zamana 15 gün ekleyeceğim. Dolayısıyla siz ayın birinde bu kuponu cüzdanınıza eklediyseniz ayın 16'sında bu kuponun kullanım tarihi bitmiş olacak. DI Issuer Name var. Bu da kampanyayı düzenleyen. Bunu şöyle düşünebilirsiniz aslında. Bazen bir X firması var ve kampanya yapıyor ama X firmasının kampanyasını başka bir firma düzenleyebiliyor. Bunu da bu şekilde düşünebilirsiniz. Yani benim firmam kahve evim ama ben gittim bir ajansla anlaştım ve benim adıma bir kampanya yapın, kupon dağıtın dedim. İşte buradaki issuer name de buradan geliyor. Yani kampanyayı yapan firma. Şimdi aslında tam olarak görebilmeniz için ben kampanyayı yapan firma olarak ismi gireceğim ama projelerinizde tabii ki uygun adı koyarsınız. Issuer name'den sonra tabii ki bu kampanyayı düzenleyen firmanın web sitesi. Bunu da her zamanki formatımızda yapabilirsiniz.
Bundan sonra aslında bir navigation URL eklememiz gerekiyor. Navigation URL de aslında şu. Yani kullanıcı cüzdana ekledikten sonra ne yapacak? Nereye gidecek? Tabii ki hemen şurada bir hatamız var. Aslında onu düzeltelim. Aslında artık link verirken yeni versiyon bu şekilde URI olarak vermemiz gerekiyor. O yüzden bir hata verdi bize. Şimdi navigation URL'imizi girelim. Navigation URI'miz new URI. Burada ben ana sayfamızı vereceğim. Dikkat ederseniz şurada mainpage.xaml üzerinde çalışıyoruz. Bu tabii ki sizin senaryonuza göre değişebilir. Yani ben işte kampanyalar sayfasından göndermiştim kullanıcımı diyebilirsiniz. O zaman kampanyalar sayfanızı buraya yazarsınız. Ben tabii ki main page üzerinden çalıştığım için mainpage.xaml yazıp bu şekilde buraya bildiriyorum yazdığım şeyi ve URI kind'ı relative olarak seçiyorum. Navigation URI'den sonra aslında bunlar çok sıralı bir şey değil. Yani buradaki sıra çok önemli değil ancak kitapta yazdığımız content'e göre gitmeye çalışıyorum şu an. Dolayısıyla kafama göre oluşturduğum bir sıradan devam ediyorum. Yani aslında siz burada Navigation URI'yi en üstte yazsanız, Display Name'i en sona yazsanız çok da bir şey fark etmeyecek. Dediğim gibi sadece elimdeki mevcut notlardan devam etmeye çalıştığım için böyle bir sıra var. Di nokta notumuz var. Burada kullanıcıya vermek istediğiniz ufak notları paylaşabilirsiniz. Aklınıza gelebilecek herhangi bir şey. İşte bir tane alana da bir tane bedava veriyoruz veya işte description'dan farklı bu. Onu şöyle özetleyeyim. Buradaki not kupon hakkında bir not. Yani işte bu kupon ile işte şunu yapabilirsiniz, bunu yapabilirsiniz. Description kısmındaki ise genel bir şey olarak düşünün. Notumuzdan sonra aslında offer website nesnemizi ya da işte verimizi doldurabiliriz. Offer website sitesinde aslında değişen pek bir şey yok. Yine çok dinamik bir şey yapmayı düşünmüyorsak bunu da şey olarak düşünebiliriz. Yani kampanyayı yapan firma veya düzenleyen firma gibi. Yine URI şeklinde HTTP Dedikten sonra devam edelim. Offer web sitesinden sonra aslında birkaç tane kritik şeylerimize gelmiş oluyoruz. Öncelikle DI Terms and Conditions. Bu artık tahmin edebileceğiniz gibi kullanım şartları. Yani burada bir kampanya düzenlerken belirli yasal zorunluluklar varsa, kullanıcıya vermek istediğiniz ya da vermek zorunda olduğunuz bazı mesajlar varsa bunları buradan belirtebilirsiniz. Şimdi devam edelim ve esas kuponumuza ait bazı fiziksel özelliklerin ayarlanacağı yere gelelim. Bunlardan bir tanesi barkod, image ve logo. Logomuz 3 boyutlu oluyor demiştik. 99'a 99, 159'a 159 ve 336'ya 336. Bunları eklerken öncelikle benim bir tane fonksiyon yazmam gerekiyor ki bu logoların path'lerine ulaşabileyim. Yani logoların path'lerinden kasıt şu. Bildiğiniz gibi bu ortamda artık bir resmin path'ini verirken bitmap source olarak veriyoruz. Bitmap source'u hızlı bir şekilde verebilmek için de biz bir fonksiyon yazacağız. Ve bu fonksiyon sayesinde de çok rahat bir şekilde tek bir satırla kodlarımıza ulaşmış olacağız ve bu bize kolaylık sağlayacak. Şimdi dilerseniz biraz üste gelip ya da alta gelip kodumuzu yazmaya başlayalım ve bitmap fonksiyonumuzu yazıp wallet'ımıza devam edelim. Şimdi bu ilgili kodumuzu projemizin altına dediğim gibi kopyalıyorum. Kodumuz aslında temelde şu işlemi yapıyor. Verilen, kısacası şöyle söyleyeyim. Verilen bir yolu bize bitmap source olarak geri döndürüyor. Böylelikle işlerimiz kolaylaşıyor. Şimdi üstten devam edelim. Yani deal nesnemizi doldurmaya devam edelim. Ancak unuttuğumuz bir şey var. O da burada asenkron olarak işlemlerimizi yapacağımız için butonumuzun başına async bölümümüzde kopyalamak. Şimdi devam ediyoruz. Logolarımızı belirteceğiz. Logolarımızı DI logo dediğimiz zaman zaten görmüş olduğunuz gibi nesnelerimiz burada bize belirtilmiş bir şekilde duruyor. Bunun eşittirden sonraki kısmına az önce kopyaladığımız metodumuzu, yani get bitmap source kısmına string olarak biz yolumuzu gönderiyoruz. Eğer bu kodu yazmasaydık, yani bitmap source metodunu yazmasaydık, bu source'ları kendimiz bu şekilde URI olarak tanımlamamız gerekecekti ve bu işlemi biz yaklaşık 4 defa yapacağımız için metot halinde yazmamız bizim için daha yararlı oldu. Resimlerinizi nereye attıysanız resim yollarını da tabii ki ona göre veriyorsunuz. Genelde biz bu bölümde Assets klasörü içerisine atıyoruz resimlerimizi ve uzantılarını da vererek bu şekilde bildirmiş oluyoruz. Görünürlük açısından aslında logo girmeyi öneriyorum. Yani hani normal şartlarda bunu girmesek de olur. Kullanabiliriz. Ancak kullanıcıya görsel bir güzellik sunmak istiyorsanız buna dikkat etmenizde fayda var. Ve sonuncu logomuzu da aynı şekilde girdikten sonra bir diğer işlemimiz olan barkod olayına geçeceğim. Logolarımız bitti. Gördüğünüz gibi 3 çeşitli logom vardı. Ve en son olarak DI nesnemin, pardon, DI nesnemin barkod imajını da ilgili klasörümden çağıracağım. Yine aynı şekilde getBitmap'le assets'imin içinde ve deal nesnemizin artık bütün işlemleri tamamlandı. Yani bizim için gerekli olan bütün olaylarımızı biz halletmiş olduk. Son olarak tabii ki asenkron programa yaptığımız için bu şekilde DI nesnemizi save async diyeceğiz. Ve sonrasında da işlemler yapıldıktan sonra wallet'ı, yani cüzdanı çağıracağız. Bunun için de Windows'un içerisinde System Launcher'ı kullanarak ve launch URI async komutuyla yine her zamanki gibi URI şeklinde kendi yolumuzu vereceğiz. URI kind'ımızda relative or absolute, bu şekilde kodumuzu bitiriyoruz. Ve son işlem olarak da catch bloğumuzu <clears throat> herhangi bir hata olduğu zaman yakalıyoruz ve bu hatayı da kullanıcımıza gösteriyoruz.
Bu şekilde kodumuz bitti. Şimdi <coughs> kodumuzu çalıştıracağız, derleyeceğiz ve karşımıza nasıl bir sonuç çıkacak, bununla karşılaşacağız. Projemizi başlatıyoruz. Buradaki play tuşuna basarak veya F5 tuşundan, kısa yolundan projenizi başlatabilirsiniz. Emülatör açılması ilk başta biraz uzun sürebilir ancak çalışma ortamınız devam ederken emülatörü şu çarpı işaretinden kapatmamanızda ya fayda var. Çünkü ilk defa yüklenirken o bu başlangıcı biraz uzun sürebiliyor bazı bilgisayarlarda. Şu an biz sıfırdan başlatıyoruz. <clears throat> Bakalım uygulamamızda herhangi bir sorun olacak mı veya sorunsuz çalışacak mı göreceğiz. Bunun dışında kod işlemlerimiz veya diğer ayarlama işlemlerimiz, her şey sorunsuz bir şekilde tamamlandı. Ve sıra geldi uygulamamızı denemeye. Uygulamanın kaynak kodlarına çok kısa yoldan ulaşabiliyorsunuz zaten. Herhangi bir problem olduğunda yine iletişime geçebiliriz. Bekleyelim ve projemiz açılsın. Emülatörüm geliyor. Şimdi projem deploy ediliyor. Görmüş olduğunuz gibi projem açıldı. Şimdi kuponu cüzdanıma ekle butonuna bastığım zaman wallet'ın açılması gerekiyor. Evet, cüzdanım açıldı. İlk defa açıldığı için böyle bir sayfa getirdi önüme. Ve şu an cüzdanın içerisindeyiz. Görmüş olduğunuz gibi kahve evim AŞLTI bizim oluşturduğumuz gibi oluşturduğum tarihten 15 gün sonra expire date'i var. İçine tıkladığımız zaman, girdiğimiz zaman arka tarafta gördüğünüz bu kod kısımlarını aslında burada da görebiliyorsunuz. Yani içine girdiğimiz değerleri görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi detail kısmı burada. Kuponu online görmek istediğinizde bir web adresi, burada girdiğimiz adres. Veya işte uygulamaya buradan geri dönmek istiyorsanız bastığınız zaman geri dönüyorsunuz. Onun dışında logolar, barkod hepsi burada. Detail kısmına girdiğimiz zaman kullanıcı adı, yani bu kupon kime ait, kullanım şartları, hangi şartlarda kullanılabilir. Bu Kuponu düzenleyen firma veya şahıs kimse, onun web sitesi ve kullanıcıya notlar. Bunu isterseniz şu pinleme tuşunu kullanarak ana ekranınıza sabitleyebilirsiniz. Ve bu şekilde işlemimizin sonuna geldik. Herhangi bir sorun olduğunda zaten çok kısa yoldan bizlere ulaşabilirsiniz. İyi çalışmalar.